Can, şimdi çalışacağız, tamam mı?
Efendim?
Sonra çok eğleneceğiz. Sana söz veriyorum. Bugünkü işi atlatırsak seni eğlenceden eğlenceye götüreceğim. Çok güzel olacak. Ama eğlencelerin parasını ben vermem. Çok pahalı şeyler yapacağız çünkü.
Ankara'da. Pahalı.
Hı hı. Ankara'da yapılabilecek pahalı aktiviteler. Videonun adı da bu.
Legal olan.
Legal.
Okey.
İllegal aktiviteleri başka bir internet sitesinde sonra yayınlayacağız diye umuyorum.
Mükemmel. Amerika o bu falan.
Denedim. Can, benim sürekli fotoğrafımı çekerek bir yere varamayız. Gel. Ankara'da yapılacak aktivite. Yemek yedireceğim sana.
Ama pahalı değil burası.
Yani et sonuçta pahalı bir şey abi. Can bak burada çok güzel et var. Şimdi bunu ye sen, olur mu? Tamam. Yiyeceksin abi. Önce yemek yemen lazım. Önemli olan o. Evet. Sen bir tabii protein.
Enerji mi alacağız?
Nasıl yedin yemeği?
Abi çok güzeldi. Ee, midem sonunda şey dedi hani tüm o yediğim bokluklardan sonra bana bir şey tattırdın hani.
Çok güzeldi. Evet, çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Tamam, şimdi sana başka bir şey tattıracağım şimdi.
Ha?
beş mermi alıştırma mermisi. beş mermi on beş metreden, beş mermi de yirmi metreden yapılacak, atılacak.
Tamam. Birinciye ne veriyoruz?
Birinciye Yavuz dokuz Pro.
Masrafa sokacağız yani kendimizi.
Orada gördünüz mü?
Gördüm sol öndeki.
Yavuz dokuz Pro. İkinciye tüfek, üçüncüye de e, poligonumuzda yüz mermi kullanmak.
Ben ikinci olmak istiyorum. Atış yaptım biliyorsunuz. Amerika serüvenlerim içinde. İzleyebilirsiniz. Onların da videoları var. Cancığım ilk defa atış yapacaksın. Öncelikle yirmi iki kalibre atacaksın.
Evet öyle dediler.
Sonra da kırk beşlik atacaksın.
Onu da sen dedin.
Onu, onu özellikle dedim. kırk beşlik at. Boş ver. Çünkü burada müsabık bir durumun olmadığı için senin hissiyat önemli.
Hı. Ama biraz şey de merak ediyorum.
Hisset.
Hani vurabilecek.
İşte hisset. Ya vurursun, bir şey olmaz. Cansucuğum siz de ilk defa ateş edeceksiniz. Siz de yirmi iki ile atıp sonra dokuz milimetre, doğru mu?
Çok heyecanlıyım.
Nasıl hissediyorsunuz?
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Ulan şey ajanı gibi oldun ha. Ajan Smith gibi bir şey oldun böyle kulaklıkla falan.
Abi yerden paspasla mermi topluyorlar.
Ben e, ladies first.
Evet, kimle başlıyoruz?
Cansu'yla.
Ben <laughs> canlı başlıyorum.
Cansu.
Ben yerden paspasla marihuana topladıklarını gördüm emniyette. Bir gün Anadolu Ajansı'ndayım. Fotoğraf çekmeye gittim emniyete.
Nereye?
otuz kilo emniyete kaçakçılık, otuz kilo mu? üç yüz kilo mu ne marihuana yakalamış.
Ha, yere yazmışlardı.
Ha.
Sonra topladılar mı?
Sonra fotoğrafları çektik. Haberciler haber attı. Ondan sonra şey oldu. Ee, ne derler? Böyle yerden böyle marihuanaları süpürdüler abi.
Bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Hedefin tam karşısında durmanızı istiyorum. Sağa sola, öne arkaya yatmamıza hiç gerek yok. Dik ve dengeli bir şekilde duralım. Olduğu gibi şöyle düşünün silahı.
Bildiğiniz şeyler ya.
Üçü aynı seviyede.
Atacaksın, edeceksin falan filan, ateş ediyorsun.
Tam hava boşluğuyla mümkün. Bir, iki, üç nokta yan yana mı?
Hı hı.
Boşluğu al.
Şarjör kapasitesi bu silah az olduğu için beş beş iki şarjör anında atış yapacağız.
Ya a- ellerim titredi böyle dan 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 güm güm güm. Sadece bir de kulaklarımızda şey ya, sadece kalbimin sesini duyuyorum şu anda.
on mermiyi.
Acayip heyecanlandım.
Hmm.
Yok şey.
dokuzda daha ki çok keyif alacağız.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
on mermi yirmi.
Teşekkürler.
Atış serbest. Çat çat.
Sol gözümü kapatamadım.
Olsun. Hepimizin bazı ahrazları var yani. Seninki de aynen, teper atar.
Ay kızı vurmuşum, çok iyi.
dokuz kız gitmiş.
Kız gitme.
Çok geriliyorsun.
Evet, verdim hedef kağıdına.
Aldım.
kırk beş atacağız mı?
Atayım mı?
Oraya söylemedim ama e, çıkarken öderiz. Bir beş tane kırk beş ben atabilir miyim?
Tabii ki.
Turu katılacağım da ben.
Tabii ki. Şimdi ne yapalım? Geçelim mi? Siz de mi atın?
Sen bir at beş.
Ha ben beş tane kırk beşlik atmak istiyorum. Öyle canım çekti.
Şimdi şurası şöyle, burası.
<laughs> Ben şu an hedef atmayacağım mesela. Eğlencesini atacağım. Hissetmek için. Eğlencesine bu kadar vurdum.
Bravo.
Şimdi bir de şey var, turnuvası var.
Turnuvaya gireceğim şimdi dokuzunda.
Atacağız mı?
Yani attıkça mesela az önce attım ben elli lira attım mesela. Tak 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 tak. Hayatta hızladığın hani
Ama bugünün mottosu neydi abi?
para harcayarak para harcıyoruz.
Ankara'da para harcıyoruz.
Daha hızlı para harcayan arkadaşlarım var ya.
Ama legal dedik.
<laughs> on saniyede. Legal. Doğru.
Legal sınırımız var.
Legal sınırımız doğru. Bu nasıldı?
<laughs>
<laughs> Ana korma. Evet Can, ne, ne, ne oldu?
Ee, para yaktık. <laughs> Ama abi
Para yaktık. Rahatladık ama para yaktık.
yani elinde patla...
Siz ne oldu? Nasıl oldu?
Ben hala titriyorum.
Kızı öldürdün.
Ama kızı biraz öldürdüm. Ba- böyle böbrekten falan vurduk kızı şurada. <laughs>
Yani elinizde patlasın ve sizi titresin istiyorsanız, biraz da paranız varsa yapabileceğiniz legal şeylerden biri bu, evet.
Bitti. Boşluğu aldık. Buradan sonra bunu yaparsak olmaz. Boşluğu aldık. Eziyorum ben şu anda bu tetiği.
Hmm, anladım.
Görüyor musun bilmiyorum. Yani.
Ben ondan buralara gittik.
Ha. Şimdi bir tane yedimiz var. Oo, maalesef bir tane yedimiz var.
Bir bu var. Mermi atışı diye fiş mi yazdılar?
Evet abi, mermi atışı diye fiş vardı. Peynir gibi abi.
E peki bunu muhasebeciye söylediğinde mesela nasıl bir?
Abi bunu şirkete vereceğim ben. Gider olarak <laughs> göstersinler.
Ben bunu attım, stres attım dersin. Beni strese sokuyorsunuz iş zamanlarında.
Bunu da mermi atışı diye işaret. Ne diyorsun peki bu aktiviteye?
Abi bu aktivite öncelikle sıralama. Bir sonraki etkinliğimizden önce bunu yapmak gerçekten çok iyi oldu.
Mantıklıydı diyorsun.
Çok sıralaması çok mantıklı. Ee, sadece kendisi ülkeden dolayı sanırım bir zengin sporu.
Yurt, yani şey, yurt dışında da mesela ben Amerika'da yaptığımda da gerçi çok farklı çeşitli silahlarla çok mermi attım ama yine bir hatırlamıyorum o videoyu. Altına linki atayım. O çok da az izlenen bir Amerika videom benim de.
Hı hı.
Yine bir yüz elli dolar mı verdim? yüz dolar mı verdim? Yani yüz dolar da Amerika için iyi para. Baktığında böyle bir saatte harcamak için büyük para yüz dolar.
Okey. Ya orada da o zaman zengin sporu. Ülke bağımsız mı?
Ama yine şöyle bir şey düşün. Bir gün çalışarak yüz dolarlık spor yapabilirsin.
<laughs> Şey mi hesaplayacağız şimdi? Asgari ücretle ne kadar <laughs> asgari ücretle kaç tane mermi atılabiliyor?
Minimum wage'den aynen kaç tane mermi atılabilir?
Purchasing power. <laughs>
Hocam fişek pahalı, pahalı. Fişek oldukça pahalı. Ben çok keyif alıyorum. Daha önce işte dediğim gibi U P S C denedim falan. Öyle hedeflere ateş etmeyi seviyorum. Pahalı.
Yavuz diye bir silahımızın olması ve güzel de gözüküyor olması.
Yavuz, Yavuz var, Sarsılmaz var, başka birkaç bir şey daha var. Girsan Yavuz muydu? Girsan, bir, bir sürü bir şey var. T P dokuz diye bir silah var mesela, ödüllü mödüllü falan. Öyle güzel bunlar silahlar. Varlar yani.
Halo.
Hello. Anil.
Anil.
Destur. Yazsam sahilimin ıslak kumlarına giderdi suyuma, huyuma. Ta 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 Tanerman. Kokar.
Kokuyor.
C ciğere dağılır.
Bak zengin depresyonu.
Aa.
<laughs> Salaksın. Titanic yapalım mı?
Ne ne ne.
Ama saçmalama.
Ben Memoli'yim.
Ha onun arkadayız.
Eser.
Eskiden burada bomba şey yapıyorlardı.
İmha ekip köpek ne ne yapıyorlardı bomba?
Yok be abi, altına aynayla bakıyorlardı.
Altına benim
Arabaları. Bir gün
Onu biz en son
upskirt diyorsun. Yine bana ver. Aa, aa.
Anıl
How was your trip?
Tuğrul.
Tuğrul elimize verdim bunu.
pek çok şeyin sahibiymiş gibi hissediyorum.
Elimize verduler.
Ablacığım, ab- ablam, ablam.
Elimize verduler oy.
Siz Amerikalı arkadaşlar kurt adamlar mısınız amına koyayım kışın?
We gotta go, we gotta go. Come on guys.
Nedir ya? Ben de sorun yok. Arkadaşlarım kötü benim. Alkollü araç kullanmayın.
Şu sıfatı bir gösterir misin? Nasıl arkadaşların kötü olabilir ya? Böyle bir çocuk senin arkadaşın, nasıl senin arkadaşların kötü olabilir?
Okey. Doğru. Cana bak.
Şovsun ancak ya.
Ben temiz çocuğum ya.
Arkadaşlarım kötü. Yok öyle bir şey arkadaşım.
Bir araya.
Herkesin arkadaşı. Yani
Hayır değil abi, ben varım ya. Benim olduğum bir ortamda benim arkadaşlarım kötü diye bahsedemez.
Mesela Ankara'da aşağı yukarı eğlenceli bir gün geçirdik. Redneck gibi et yedik.
Aynen.
Kaburga yedik. Üstüne ateş ettik. Üstüne go-kart'a bindik falan. Bunun sana bize maliyeti kişi başı şimdi şu an beş yüzü buldu.
Evet.
dört yüz falan. kırk dolar. <laughs>
Dolar, dolar, dolarla kazanmamız lazım.
Aynen.
Ne yapıyorsak yapıp dolarla kazanmamız.
Ama şöyle düşünmek lazım. Ben her hafta sonu eğlenceme beş yüz lira ayırabilirsem,
Zaten çok az bir para aslında.
iki bin lira mı ayırırsam, yani ben Ankara'da eğlenceme iki bin lira ayırmam lazım. Açarım ben açarım. Aylık. Ama zor.
Ama zaten hani bir de bunun sınırı var.
Bir de nereye kadar gokart?
Aynen ya bu ne? Bunu yaptın şimdi. Bir altı ay yapmazsın ama.
Bu hobiye çevirmen lazım. O da zor.
Bu mu yani? Bu hobi bu değil hobi.
Zor. Hobi. Hobi. Yani ben bir şey çektim ama bu videonun sonu bir, bir bağlayamadım kafamda. Gelin biraz arabayla gezelim. Orada bir iki kelam laf edelim. Ondan sonra da bitirelim videoyu. Oo, abo. Nazar değmesin. Bakayım. Öf lan ne güzel araba. Ulan bu kadar güzel. Yuh be. Valla bu arabaya el değen herkese sistemim var. Çok ciddiyim. Ben böyle iş yapamam. Mesela düşünsenize ben bir video yapıyorum, fotoğraf çekiyorum. Bir proje yapıyorum. Ben yaptıktan işte beş gün sonra bozuluyor, çalışmıyor. Arkadaşımdan dostuma selam verdiğimden yemek yediğime hepsine sitemim var. Niye sitemim var biliyor musun? Ben bu zamana kadar bu arabayı eli değen hiçbir ustaya, hiçbir arkadaşımıza kaç para kardeşim? iki bin lira al. Kaç para? üç bin lira al.
Zerre kadar pazarlık etmedim. Ha, burada izliyorlarsa yüzleri de burada. Elektriğini çektiriyorum. Sıfırdan abi şöyle iyi çektik, böyle iyi çektik. Yarısı yarım yamalak bir şey olmuş. İdare ediyoruz. Arabanın bugün farları çalışmıyor. Sıfırdan elektrik çektin. Anladın mı? Öbür gün araba üç gün, ya tamam eski araba uzun süre yatınca aküsü biter de anladım da beş gün yatıyor. Akü yok. Sen elektriği baştan çektin. Vitesleri yaptırmaya götürüyorum. Vitesi yap. Kaç para? beş yüz lira al. Hemen bak al beş yüz lira. Ben pazarlık etmiyorum esnafla. Vites iki gün sonra ben İstanbul'dan dönüyorum, bozuluyor. Motor bloğu yap. Yani bu bu ustalık değil. Böyle bir şey yok. Hiçbir yani teessüf ederim yani. Hepinize, herkese, bütün ustalara. Ben de zanaat yapıyorum. Ben de iş yapıyorum. Benim müşteriye ürünü teslim edip ondan sonra iki gün sonra ya burası böyle oldu deme şansım yok. Bunu anlatsam bin tane de lafınız var. Şöyle oldu, böyle oldu ya abi orası öyleydi bilmem ne falan. Hep bahane. Ben varsa biraz şeyim, ben bıktım. Bak sıfır araba. Basıyorum çalışıyor. Basıyorum çalışıyor. Sıfır çünkü. Neden? Güzel. Sıfır olmasına da gerek yok. on yaşında da olabilir. Önemli değil. Ya da ustalar işte yapabilir. O da başka bir konu. Hani neyse arabayı satacağım matacağım dedim. Merak etmeyin. Arabayı satılığa çıkarttığımda düzelttiğim yerleri söylerim. Düzeltmediğim yerleri söylemem. Ben kimsenin ahını alamam. Benim öyle bir durumum var. Sinir olurum. Kimseyi kandırmaktan haz etmem. Kandıramam da zaten. Düzelttim birçok yerine. En azından hararetini çözdük arabanın. O büyük bir problemdi. Elektriği de çözülür, çok da önemli değil. Atla deve bir iş değil. Giderim bir elektrikçiye. Bak bu kardeşim bunda bir kaçak var. Bu da farda yanmıyor derim, yapar. Ama ben bu elektriğini, bu arabanın elektriğini sıfır çektirdim. Baştan sona. Hata olabilir. Anlarım. Ama arabanın her şeyinde, her, her ustada bir hata amına koyayım. Öbürüne gidiyorum. Şarj dinamosunu değiştir, sikimini değiştiriyorum. Kömürlerini değiştirmemiş falan. Bu başka ama. Hepsi aynı. Bir sürü farklı ustadan bahsediyorum burada. Bir tanesinden değil. Onu yaptırıyor, ona yaptırıyorum, para veriyorum. Sonra onun yaptığı hatayı bir daha başka bir yere yaptırıyorum falan filan. Çok zorlandım arabayı toparlarken ama şu an harareti çözdüğüm için çok mutluyum. Bir kaloriferini çözmem lazım. Kalorifer hattında kapalı oralarda. Bir de şu elektriğini çözmem lazım. Ondan sonra satacağım. Satmak için tamir ettiriyorum. Bu haliyle satamam.
Sonra da o parayla Nordkap'a gideceğim. Gideceğim. Öyle bir planım var. Ocak on beş yirmi gibi yola çıkıp bir dört çarpı dörtle İnşallah yüzyılın en sert kışı olur ve çok büyük bir macerayla e, atılmaya, maceraya atılmaya gidiyorum. E, kışın niye motorla gitmiyorsun diye sormazsınız diye düşünüyorum. <laughs> Planım şu. Kışın arabalarla, yazın motorlarla gezi yapalım. Ben bir gezginim. Motor üstüme yapıştı abi. Ben bir gezginim. Benim gezmem lazım. Zaten muhabbet olay. Araba da çok güzel olacak. Neyse detaylarını anlatırım bunu. Daha yüzde yüz bir şey belli değil. T-Roc benim değil. Ben kendimi düşünüyorum. Araba alabilir miyim sıfır? Geçen gün vallahi sıkıldım. Gittim Peugeot'a. Dedim ki ben bu iki yüz sekizden istiyorum. Kaç para? De ki işte o zaman iki yüz elli milyar. Tamam lan. Ödeyeceğim ya. Ödeyeceğim yani. Ne kadar? Ne yani? Yani desin ki bana ayda dört dört öde. yüz yıl. dört dört de zor da yine de amına koyayım. Hani zorlayacağım. Daha çok kazanacağım, çalışacağım. Daha çok kazanacağım falan. <laughs> Abi dedi ki yüzde kaç peşinat dedi amına koyayım. Böyle saçma sapan bir rakam peşinat dedi. Bence dili sürçtü. Yüzde yetmiş mi dedi? Bir saçma bir şey söyledi orada da. Hadi de ki yüzde otuz olsun. E peşinat için bir de tüketici kredisi çekmen gerekiyor. Ulan bir araba almak bu kadar zor olmamalı ya. Hadi sıfırını geçtim yani. on yaşında araba, binebileceğin araba, binebileceğin, bana sorun çıkartmasın. Efendime söyleyeyim. Ben de güzelce gideyim geleyim kafam rahat olsun dediğin arabanın iki yüz milyar, yüz elli milyar olması kadar saçma bir şey olamaz. Gerçekten çok canım sıkılıyor. Ve ben araba seviyorum. Ben araba seviyorum. Ben elektronik seviyorum. Benim her şeyim dolarla lan. Her şeyim dolarla amına koyayım yani benim. Araba dolar. Yeni kamera, bak yeni kameralar, yeni dronlar, yeni teknolojiler takip etmiyorum. Niye? Sinirim bozuluyor. Alamayacağım çünkü. Mümkün değil ya. Abartı abartı abuk subuk paralar. Arabaları da takip etmiyorum buna. Binemeyeceğim çünkü yani. Çok saçma, çok çok saçma ya. Ayağımızı yerden kessin abi. Başka bir şey değil yani. Şeklinde şüklünde de değilim. Benim motorum var o şekilli şüküllü. Ben arabada şekil şükül peşinde değilim. Çok canım sıkılıyor ya. Hepimizin canı sıkılıyor. Hadi benimkiler yine lüks, first world problem. Hani insanlar hayatta kalamıyor başka bir konuda. Ben kendi derdimi anlatıyorum. Başkası da kendi derdini anlatır. Hemen oradan şey yapmayın. Ha seninki de dert mi falan demeyin yani. Herkesin bir derdi var. Herkesinki başka. Ben çalışıyorum, işim gücüm var, bir şekilde kazanıyorum. Ama sorun şu işte, böyle şey bir durum var. Orta sınıf işi. Ben orta sınıfım. Türkiye'de az kalan orta sınıflardan bir tanesiyim ben. Ekonomik gelir olarak da ortanın Ortaydım aslında, doların en son yükselişinden so- sonra biraz daha alt şeye düştüm. Fak- fakir sınıfa düştüm ama <laughs> dolar böyle yükselmeseydi orta sınıfın en altında yer alabiliyordum. <laughs> Aslında <clears throat> oralarda gidip geliyorum ama altlarındayım. Orta sınıfın üstü başka bir şey tabii orası. Oraya, oraya gel gelemedik de. Oralara geliriz. Acelesi yok da. Orta sınıfın şöyle bir sıkıntısı var abi. Arafta yani ne yaşayabiliyor ne ölüyor. <laughs> Anladın mı? Böyle yaşıyor ama işte bir şeyler. Orta sınıf güçlü olması lazım. Bunlar başka konular. Biz bu öyle eğlence videosuydu bu değil mi? Biz eğleniyorduk. Konu nerelere geldi yine anlamadım. Bugün dedim ki ya spora başlayayım. Spora başlayayım. Gokart yaparken sığmadım. Montum patladı. Yeni mont dediğin altı yüz euro zaten motosiklet montu. O benimkiler deriler falan. Zamanında aldım ben on sene önce, o başka konu da. Fermuarı patladı. Yeni mont almak bu kadar pahalıyken ben spor yapayım o zaman. Biraz kilo vereyim. Kilo vereyim dedim de makine olmakla ilgili bir durum değil de bir on kilo versem zaten yüz, yüz iki kilo oluyorum. yüz kiloya düşsem bana yeter. Derdim bu. Spora gideyim dedim. Dedim onu da golfle gideyim. Yok arkadaş gidemedik. Bir şey de yok ha. Şimdi döndüğümde onu bir şarj ederim. Ondan sonra şöyle bir iki tur atarım. İdare eder ama gerçekten bir elektrikçiye çekmem lazım. Biz eğleniyorduk. En son nasıl buraya geldik anlamadım ki. Bilmiyorum. Sıfır araba çok iyi bir şey ya. <laughs> İnanır mısınız, spor yaptım. Kendimi çok yormadım ama bir şeyler kaldırıp indirdim. Haftada bir gün iteceğim, bir gün çekeceğim, karın bacak bir şeyler. Bir gün iteceğim, birini çekeceğim. Çünkü hareket edemiyorum. Yaşlandım ya. Biz daha dünya turu atacağız. Atlantik'i tek başımıza geçeceğiz. Transatlantik yapacağız yelkenliyle. Buradan Japonya'ya motor süreceğiz. Bir sürü yapacak işimiz var. Bunlar için belli bir fiziki kondisyona ihtiyacım olduğundan dolayı. Yoksa ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben her ben yıllardır şişkoyum ama hayatımda hiç olmadığım kadar şişkoyum. Genelde yüz beş, yüz dört, yüz üç. Bir de spor yaptığım için yüz yedi de olsam sporla beraber o zamanlar Amerikan futbolu oynadığım için daha iyi hissediyordum kendimi haliyle. Ama şu an zerre kadar spor yok. Oturduğun yerden kebabı, göm kebabı amına koyayım. E ne oldu? Hareket edemiyor, edemezsin. Yorulursun Tuğrul. Hiçbiriniz yol vermeyin. Ben burada yarrak gibi teşekkür ederim. Tam küfür ediyordum. Adam yol verdi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ye kebabı, ye kebabı yat olmaz. Bu bir eğlence videosuydu. Ondan sonra ne oldu sonrasında çekedim, çekemedim bilmem ne falan. Böyle bir günlük video oldu. Ben de turlara, gezilere gidip onların videolarını çekmek istiyorum muhakkak ama şimdilik yapamıyoruz. Çok büyük, güzel, keyifli bir tur planım var. İnşallah olunca size haber veririm yüzde yüz olunca. Sponsorumuz yok.
Reklam almadık. Destekçimiz yok. Ben golfü satacağım. Golfün parasıyla gideceğim. Gidebildiğim kadar bu arada. Ne kadar param varsa o kadar gideceğim. Ee, durumumuz budur. Ama şöyle bir şey var. Ee, eğer Norveç turu olursa ve video başı bunu otuz pardon otuz video çıkacak aşağı yukarı. En azını yüz bin izletirsek ortalama değil yani aşağı yukarı yüz, yüz bin aşağı değil yüz bin plus izletirsek hepsini, ki bu imkansız. Belki tur kendi parasını çıkartır. En azından turun parasını çıkartmış oluruz. Bilmiyorum. Heyecanlı. Ama bu sefer değişik bir şey deneyeceğim. Ee, eğer o laptopu bulabilirsem gideceğim günlük akşam kurgulayacağım. Gideceğim akşam kurgulayacağım. Gideceğim akşam kurgulayacağım. Bu sayede bir ger- reality show izlemiş olacaksınız günlük. Ee, sonra döndüğümde halim kalırsa bir tane director's cut bir şey çekeriz. O başka bir, yani kurgularız. O başka bir konu ama kesin yapmam. Öyle bir şeyler planlıyorum. Neyse, kanalıma abone ol, olun. Çünkü abone rakamları önemli. Bunları izleyin. Paylaşın diyemiyorum. Paylaşacak pek bir şey yok. Bu artık bir değişik bir YouTube kanalına dönüştü. Bahsedebilirsiniz. <laughs> Likelayabilirsiniz. Yorum ya. Yap bir şey de yapın ama ne bileyim işte ya ama. Bir şeyler yapın. Ama izlemeye devam edin. Benle kalın. Güzel şeyler yapacağız. Ben de şu an çok aktif olmadığım için böyle takılıyoruz. Güzel şeyler olacak. Aktiflik oldukça yapacağız. Aktif değilim derken bayağı hareketli bir video oldu aslında. Ne çıktığını ben de bilmiyorum. Şimdi eve gidip kurgulayacağım. Spora başladım. Spora başladım da. Spora başlamakta sorun yok. Sporu bırakmamakta sorun var. Önemli olan ben sürekli spora başlıyorum, sürekli bırakıyorum. Spora başladığımı söylediğim için pişmanım şu an. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Kemal abi efendim spora başlamıştın ne oldu? Kemal abi sigarayı bırakmıştın ne oldu? E şöyle şöyle anlatıyorsun. Bin neyse bunları konuşmayacağım. Bunları konuşmayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Evet hadi gidelim de çalışalım.